1.6 litrelik turbo motor Hyundai G4FJ veya 1.6 T-GDI, 2011'den beri Kore'de üretiliyor. İlk yılların sorunları. Üretimin ilk yıllarında, bujiler burada sıklıkla parçalanıyor ve parçaları sürtünme izleri bırakıyor ve pistonlar, yalnızca 40 ila 50 bin km'lik mesafelerde bile patlamadan patlıyor. TURBOCHARJ forumlardaki en yaygın şikayetlerden biri türbinin ömrünün kısa olmasıdır, düşük kilometreden sonra bile genellikle yağ yakar. Ünitenin değiştirilmesi çok pahalı olacaktır. Yağ tüketimi. Burada açık bir soğutma ceketi ve elips şeklinde hızla hareket eden ince duvarlı astarlara sahip bir alüminyum blok bulunmaktadır. Daha sonra yağ yanması ortaya çıkar ve hızla ilerler. Diğer zararlar. Böyle bir üniteye sahip araç sahipleri, düşük zincir ömründen, sık sık yağlayıcı sızıntısından ve ayrıca gaz kelebeğinin kirlenmesi veya velflerdeki karbon birikintileri nedeniyle dengesiz motor çalışmasından şikayetçidir. Üretici motor kaynağını 180 bin kilometre olarak beyan etti ancak 200 ila 250 bin km çalışıyor.